Ali abi bunlar sana bahsettiğim 400 kilo civarı olanlar göndereceğiz. Çünkü bunlarda şöyle bir iyi tarafı olur. Etli oldukları için ölüm olayı olmaz. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Görüyorsun yani bu hayvanlarda bir ölüm vesaire bir fire olmaz. Şimdi sen diyeceksin ki pahalıya gelecek ama unutma ölüm de pahalı. Öldüğü zaman bir de kilo. Bizim neyse şöyle gösterelim. Hacilar Livestock Trade KFT olarak onu söylemeyi unuttuk. Şöyle. Şöyle biraz üstten çekiyorum ki daha iyi gözüksün diye. Sırtlarını da görebilirsiniz diye. Yani yorgan ser yat sırtını. Şöyle. Yani maşallah nazar değmesin. Şöyle yavaşça fazla da ürkütmeden hareket edeyim ki. Şöyle. Hadi seni de çekelim. Sen de videonun dışında kalma. Sırtına yorgan ser yat. Hadi bakalım gel sen de içinde ol. Tamam.